Hikaye, İsviçre'deki dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı olan CERN'de, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi, başlar. Laboratuvarın en parlak ve saygın bilim insanlarından biri olan Leonardo Vetra, kendi odasında vahşice katledilmiş halde bulunur. Cinayetin şok edici yanı, Vetra'nın göğsüne dağlanmış olan gizemli bir semboldür. Illuminati kelimesinin her yönden okunabilen bir ambigramı. Bu sembol, tarihin en gizemli ve güçlü gizli örgütlerinden biri olan, Katolik Kilisesi'ne karşı asırlar önce savaş açmış ve ortadan kaybolduğuna inanılan Illuminati kardeşliğine aittir. CERN'in direktörü Maximilian Kohler, durumun ciddiyetini kavrayarak, dini semboloji ve gizli örgütler konusunda dünyanın önde gelen uzmanı olan Robert Langdon'dan yardım ister. Harvard'daki ofisinde sıradan bir gün geçiren Langdon, Kohler'den gelen faksla Vetra'nın göğsündeki sembolün fotoğrafını görünce dehşete düşer. Illuminati'nin sadece bir efsane olduğuna inanan Langdon, bu somut kanıt karşısında şüpheye düşer ve Kohler'in özel jetiyle derhal Cenevre'ye uçar. CERN'e vardığında Langdon, Leonardo Vetra'nın sadece bir fizikçi olmadığını, aynı zamanda bir Katolik rahip olduğunu ve bilim ile dini birleştirmeye çalışan nadir insanlardan biri olduğunu öğrenir. Langdon, Vetra'nın evlatlık kızı, aynı zamanda babasıyla birlikte çalışan, zeki ve yetenekli bir biyofizikçi olan Vittoria Vetra ile tanışır. Vittoria, babasının cinayetinin arkasında daha korkunç bir gerçeğin yattığını açıklar. Babasıyla birlikte, evrenin başlangıcındaki büyük patlamayı yeniden yaratarak elde ettikleri, şimdiye kadar üretilmiş en güçlü ve tehlikeli enerji kaynağı olan bir miktar karşı-madde çalınmıştır. Karşı-madde, madde ile temas ettiğinde muazzam bir patlamaya yol açan, son derece kararsız bir maddedir. Çalınan karşı-madde, manyetik bir alan içinde tutulan özel bir kapsülün içindedir. Ancak bu kapsülün pilleri sadece yirmi dört saat dayanabilmektedir. Piller bittiğinde karşı-madde kapsülün duvarlarıyla temas edecek ve Hiroşima'ya atılan atom bombasından çok daha güçlü bir patlamaya neden olacaktır. Tam bu sırada Vatikan'dan gelen bir telefonla felaketin boyutu netleşir. CERN'in çalınan güvenlik kameralarından biri, Vatikan şehrinin bilinmeyen bir noktasında aktif hale gelmiştir ve kapsülün geri sayım sayacı ekranda görülmektedir. Illuminati bombayı Vatikan'ın kalbine yerleştirmiştir ve patlama için gece yarısını beklemektedir. Bölüm ikinci. Vatikan'da zaman karşı yarış. Langdon ve Vittoria, Kohler'in uçağıyla derhal Roma'ya, Vatikan'a doğru yola çıkarlar. Durumu daha da karmaşık hale getiren şey, o günün Vatikan için sıradan bir gün olmamasıdır. Yakın zamanda ölen Papa'nın yerine yenisini seçmek üzere, dünyanın dört bir yanından gelen kardinaller, konklav için Sistina Şapeli'ne kapanmak üzeredir.
Ancak en büyük şok, Papa olmaya en yakın dört adayın, yani preferiti olarak bilinen dört kardinalin gizemli bir şekilde kaçırılmış olmasıdır. Vatikan'a ulaştıklarında Langdon ve Vittoria, İsviçreli muhafızların komutanı Ernesto Olivetti ve onun sağ kolu yüzbaşı Rocher ile bir araya gelirler. Kısa bir süre sonra Illuminati adına konuştuğunu iddia eden ve kendini Hassassin, Haşhaşi olarak tanıtan birinden bir telefon gelir. Hassassin planlarını soğukkanlılıkla açıklar, kaçırılan dört kardinali gece saat sekizden başlayarak her saat başı birini Illuminati'nin kadim aydınlanma yolu, Path of Illumination üzerindeki bilimin sunakları nda halka açık bir şekilde kurban edecektir. Gece yarısı ise karşı-madde bombası patlayarak Vatikan'ı ve Katolik Kilisesi'ni yeryüzünden silecektir. Bu tehdit Langdon'a inanılmaz bir görev yükler. Roma'nın dört bir yanına dağılmış, asırlardır unutulmuş sembolik bir yolu çözerek kardinallerin öldürüleceği yerleri zamanında bulmak zorundadır. Bu yol, Illuminati üyelerinin gizli buluşma noktalarına ulaşmak için kullandıkları dört temel elementle toprak, hava, ateş, su işaretlenmiş gizli bir patikadır. Langdon bu yolu bulmak için tek ipucunun Galileo Galilei'nin yasaklanmış eseri Diagramma della Verità olduğunu fark eder. Bölüm üç. Aydınlanma yolunun kanlı izleri. Langdon, Vittoria ve İsviçreli muhafızlar zamanla amansız bir yarışa başlarlar. İlk sunak, toprak, saat yirmi Fumar. Langdon, Galileo'nun metinlerindeki şifreli dizelerden ve Bernini'nin heykellerindeki gizli ipuçlarından yola çıkarak ilk durağın Rafael tarafından tasarlanan ve Bernini tarafından tamamlanan Chigi Şapeli olduğunu çözer. Şapel'de Habakkuk ve Melek heykelinin işaret ettiği yeraltı mezarında ilk kardinali ağzı toprakla doldurularak boğulmuş ve göğsüne toprak Earth ambigramı dağlanmış halde bulurlar. Hassassin onlardan bir adım öndedir. İkinci sunak, hava, saat yirmi bir. Bir sonraki ipucu onları Vatikan'ın kalbine, Aziz Petrus Meydanı'na götürür. Meydanın ortasındaki dikili taşın etrafındaki, Bernini tarafından tasarlanmış rüzgar yönlerini gösteren West Ponente, Batı rüzgarı, kabartmasının yanında ikinci kardinali bulurlar. Kardinalin ciğerleri delinmiş, nefessiz bırakılarak öldürülmüş ve göğsüne hava, air kelimesi dağlanmıştır. Bu cinayet sırasında çıkan arbedede Hassassin, kalabalığın arasına karışarak kaçmayı başarır. Üçüncü sunak, Ateş, saat yirmi iki Hostas. Langdon, bir sonraki hedefin Bernini'nin en tartışmalı eserlerinden biri olan Azize Teresa'nın Vecdi heykelinin bulunduğu Santa Maria della Vittoria Kilisesi olduğunu anlar. Meleğin altın mızrağının işaret ettiği yerde, üçüncü kardinal zincirlere asılmış ve diri diri yakılmıştır. Göğsünde ateş, fire damgası vardır. Langdon ve diğerleri Hassassin ile çatışmaya girer, ancak komutan Olivetti bu çatışmada hayatını kaybeder ve Hassassin yine kaçar.
Dördüncü sunak, su, saat yirmi üç sur. Artık yalnız kalan Langdon ve Vittoria, son elementin su olduğunu ve ipucunun onları Bernini'nin dört nehir çeşmesinin Fontana dei Fiori bulunduğu Piazza Navona'ya götürdüğünü anlarlar. Çeşmeye vardıklarında Hassassin'in dördüncü kardinali zincirleyip çeşmenin dibine batırdığını görürler. Langdon, kendini suya atarak kardinali kurtarmaya çalışır ancak başaramaz. Hassassin ile aralarında geçen boğuşma sırasında Langdon da çeşmenin dibine çekilir. Fakat son bir hamleyle su altındaki bir borudan gelen havayı kullanarak hayatta kalmayı başarır. Hassassin, Langdon'un öldüğünü sanarak Vittoria'yı kaçırır ve son hedefe, yani Illuminati'nin gizli kilisesine doğru yola çıkar. Bölüm dört. Şeytanın ini ve beklenmedik kahraman. Langdon, son ipucunun, dört elementin birleştiği ve aydınlanma yolunun son durağı olan Aydınlanma Kilisesi'ni işaret ettiğini çözer. Bu yer, Vatikan'a gizli bir geçitle Il Passetto bağlanan Kutsal Melek Kalesi'dir, Castel Sant'Angelo. Langdon kaleye gizlice sızar ve Hassassin'in inini bulur. Burada Hassassin ile yüzleşir. Zorlu bir mücadelenin ardından Langdon Hassassin'i alt eder ve Vittoria'yı kurtarır. Hassassin ölmeden önce tüm bu işi Janus adında gizemli bir Illuminati üstadından aldığını itiraf eder. Bu sırada Vatikan'da durum kritikleşmiştir. Karşı-madde bombasının patlamasına dakikalar kalmıştır. Ölen Papa'nın sağ kolu ve vekil papazı olan genç, karizmatik ve son derece dindar Camerlengo Carlo Ventresca ilahi bir ilham aldığını iddia eder. Tanrı'nın kendisine bombanın yerini gösterdiğini söyleyerek herkesi Aziz Petrus'un mezarına, Scavi, götürür. Gerçekten de karşı-madde kapsülü orada, Hristiyanlığın en kutsal noktasında bulunmaktadır. Patlamaya saniyeler kala, Camerlengo inanılmaz bir kahramanlık gösterir. Kapsülü alır, bir helikoptere biner ve Vatikan'ın üzerinden gökyüzüne doğru yükselir. Gece yarısı olduğunda helikopter Aziz Petrus Meydanı'nın üzerinde dev bir ışık topuna dönüşerek patlar. Camerlengo, Vatikan'ı kurtarmak için kendini feda etmiş gibi görünmektedir. Ancak bir mucize olur. Camerlengo, bir papaz cübbesini paraşüt olarak kullanarak meydanın ortasına sağ salim iner. Meydandaki kalabalık ve ekranları başında olayı izleyen milyonlarca insan, onu bir aziz, Tanrı tarafından gönderilmiş bir kurtarıcı olarak selamlar. Kardinaller bu ilahi işaret karşısında onu bir sonraki papa olarak seçmeye karar verirler. Bölüm beş. Gerçeğin aydınlanması ve nihai yüzleşme. Langdon, Kutsal Melek Kalesi'nden Tiber Nehri'ne düşerek hayatta kalmış ve hastaneye kaldırılmıştır. Ancak bir şeyler onu rahatsız etmektedir.
Hassassin ile boğuşurken göğsüne dağlanan Illuminati elması ambigramını ve Camerlengo'nun göğsünde de benzer bir yanık izi olduğunu hatırlar. Ancak bir gariplik vardır. Kendi üzerindeki damga terstir. Bu detay Langdon'ın zihninde bir şimşek çaktırır. Hastaneden kaçan Langdon, Vittoria ile birlikte tekrar Vatikan'a döner. Maximilian Kohler de tekerlekli sandalyesiyle Vatikan'a gelmiştir ve doğrudan Camerlengo'nun odasına gider. Langdon ve Vittoria, güvenlik kameralarından Kohler'in Camerlengo ile yüzleştiğini görürler. İsviçreli muhafızlar odaya daldığında Kohler vurulmuş, Camerlengo ise göğsüne dağlanmış bir damga ile yerde yatmaktadır. Herkes, Kohler'in Illuminati'nin lideri olduğuna inanır. Ancak ölmeden önce Kohler, Langdon'a bir video kaset verir ve gerçeği tüm dünyaya göstermesini ister. Langdon ve Vittoria, kaseti Sistina Şapeli'ndeki kardinallere izletirler. Görüntüler tüm komployu ortaya çıkarır. Gerçek Janus ve Illuminati'nin arkasındaki beyin, bizzat Camerlengo Carlo Ventresca'dır. Camerlengo aslında ölen Papa'nın yapay döllenme yoluyla dünyaya gelmiş biyolojik oğludur. Dindar bir fanatik olan Camerlengo, babası olan Papa'nın bilimin Tanrı'nın varlığını kanıtlayabileceğine inanmasını ve bunu kamuoyuna açıklamaya hazırlanmasını bir ihanet olarak görmüştür. Bilimin kilisenin temellerini sarstığına inanan Camerlengo, bu günahı engellemek için babasını zehirleyerek öldürmüştür. Ardından bilimi şeytanlaştırmak, kiliseyi korkuyla birleştirmek ve kendisini bir mucizeyle papa seçtirmek için tüm bu Illuminati senaryosunu kurgulamıştır. Leonardo Vetra'yı bizzat öldürmüş, karşı maddeyi çalmış, Hassassini kiralamış ve Preferitileri öldürtmüştür. Göğsündeki damgayı ise kendini de bir kurban gibi göstermek için bizzat kendisi yapmıştır. Helikopterle yükselip patlamadan kurtulması ise planlı bir eylemdir. Patlamanın şok dalgasından nasıl sağ çıkacağını önceden hesaplamıştır. Gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte Camerlengo'nun dünyası başına yıkılır. Yaptığı her şeyin aslında inancına bir ihanet olduğunu anlar. Tüm kardinallerin gözü önünde Aziz Petrus Bazilikası'nın balkonuna çıkar, üzerine yağ döker ve kendini ateşe vererek intihar eder.